Profesör Doktor Kürşad Zorlu, Rusya'daki olaylar neyin habercisi? Dün Rusya'da gerçekleşen protestolar hapisteki bir muhalefet liderine verilen destek gibi görülse de aynı zamanda ekonomik ve toplumsal temelleri olan bir fotoğrafı da gözler önüne seriyordu. Artan gelir adaletsizliği ve ekonomik sorunlar ortada. Üstelik gösterilerin Batı ile iyi ilişkileri olduğu iddia edilen bir lider ekseninde gerçekleştiği düşünülürse mesele daha da karmaşıklaşıyor. Göstericiler arasında gençlerin ağırlığı ve neredeyse ülkenin tamamında gerçekleşmiş olması önümüzdeki süreçte Rusya'nın iç ve dış politikasında etkileri olabileceğinin bir işareti. Bu hususu detaylandırmadan önce dünkü olayların odağındaki isim Alexei Navalny'ye bir göz atalım. kırk dört yaşındaki avukat Navalny yaklaşık on yıldır Putin'in karşısında. iki bin on iki iki bin on dört arasında da hapisteydi. Son olaylar aslında Navalny'nin yirmi Ağustos'ta uçakta zehirlenmesi ve tedavi için Berlin'deki Charité Hastanesi'ne nakledilmesiyle başladı. Alman hükümet sözcüsü Steffen Seibert, Navalny'nin sinir hastalıklarıyla mücadelede kullanılan bir kimyasalla kesin olarak zehirlendiğini açıklamıştı. Hatta tedavisi için Berlin'e götürülmesi sırasında kendisine bir doz daha verildiği bile iddia edilmişti. Rusya Devlet Başkanı Putin ise iki bin yirmi biterken gerçekleştirdiği basınla buluşmasında Navalny'nin A B D istihbaratıyla birlikte çalıştığı gerekçesiyle Rus ajanlarının onu izlemesi gerektiğini söylemiş. Ancak bu onu zehirlememiz gerektiği anlamına gelmiyor diye de eklemişti. Bununla birlikte olayların fitilini ateşleyen unsur Navalny'nin hapse gireceğini bile bile ülkesine dönme kararı almasıydı. Bu karar hem taraftarlarının motivasyonunu artırmış hem de Kremlin'i alışık olmadığı bir yöntemle karşı karşıya bırakmıştı. Yine salı günü Navalny ekibi tarafından geçen Putin'in Karadeniz kıyısında değeri bir nokta dört milyar dolara varan bir saray yaptırdığını iddia eden bazı dokümanlar paylaşılmıştı. Bir başka önemli husus Batı'nın özellikle A B D ve bazı A B ülkelerinin Navalny'yi destekliyor olması. Öyle anlaşılıyor ki Navalny konusu gündeme gelmeyi sürdürecek. Bu süreç Rusya'ya özgü egemen demokrasinin kendisini tahkim ettiği ve dış operasyonların etkisini artırdığı bir dönemi beraberinde getirebilir. Zira daha önce de buna benzer olayların ardından içeride baskıyı artıran düzenlemeler, dışarıda ise operasyon ağırlığını genişleten bir Rusya gözlenmişti. Örneğin iki bin on ikideki protestoların sonrasında adım adım sivil toplum alanını daraltan hukuki değişiklikler yapıldı. Peki nedir bu egemen demokrasi? Buna da bakmakta fayda var. Putin'in devlet başkanlığı görevine gelmesinden hemen sonra Brookings Enstitüsü'nün hazırladığı bir raporda Rusya'daki demokrasinin durumu ile ilgili şu tespitler yapılmıştı.
Güç ağırlığı yürütme organında yoğunlaşmış ve iktidarın kişiselliğiyle gayri resmi ilişkiler bir o kadar etkilidir. Yasama ve yargı organları bu güç dağılımında kırılgandır ve bağımsız gazetecilere yönelik baskılar söz konusudur. Yaygın bir yoksulluk sarmalı hukukun üstünlüğü tezini aşındırmakta. Aynı değerlendirmede Putin'in belirlediği yolda daha kararlı bir otoriterlik tehdidi var. Çünkü güçlü bir devletin demokrasiden daha önemli olduğu tezi siyasette hakim oluyor yazıyordu. Doğrusu zaman içerisinde Rusya'da demokratik kurumların güçlendirilmesi yönündeki eğilim yukarıdaki temel başlıkların ortadan kaldırılması için yeterli olmadı. Öte yandan bugünkü Rusya Federasyonu, Çarlık döneminin ve S S C B'nin mirasçısı olarak kendi hakimiyet alanı olarak gördüğü bölgeler ve ülkelere uygun politikalar geliştirmeyi sürdürmektedir. Gürcistan'da, Ukrayna'da, Kırgızistan'daki devrimleri buna örnek göstermek mümkündür. Böylelikle bağımsız devletler topluluğu ülkelerinin bu alan içerisinde kalması hedefi Rusya'ya özgü egemen demokrasi kavramını öne çıkarmıştır. Devleti merkezine alan, egemenliğe ve gelenekselliğe vurgu yapan bu kavram, zamanla ülkenin siyasi kurumlarına, yönetim biçimine getirilen eleştirileri söz konusu egemenliğe karşı adımlar olarak algılanmaktadır. Profesör Doktor Kürşad Zorlu. Bercan Tutar. Teknolojik Tiranlar Çağı. Joe Biden'ın A B D Başkanı seçilmesi Atlantik'e ve dünyaya yeni bir hareketlilik getirdi. Fakat Biden ve ekibinin bu kez işleri zor görünüyor. Zira dünya eski dünya değil. Artık jeokültürel egemenliği sarsılan A B D'nin dünyayı ideolojik, askeri, siyasi ve ekonomik doktrinlerle ikna etme dönemi geride kaldı. Amerikan rüyası her anlamda kabusa dönüşüyor. Hem Amerikalılar hem de dünya için yeni realite artık yeni kabus senaryoları. Amerikan hegemonyasının Soğuk Savaş sonrası bin dokuz yüz doksanlardaki en büyük ideolojik argümanı küreselleşmeydi. Tarihin sonu ilan edilmiş ve neoliberal düşüncenin dünyada rakipsiz kaldığı propagandası yapılmıştı. Ne var ki bu anlayış tutmayınca bu kez iki binlerde medeniyetler çatışması tezi devreye sokuldu. Bunun pratiği ise terörle savaş stratejisiydi. Ve Imperium Americana projesi hayata geçirmek için işgallerin kapısı aralandı. Bu stratejinin de sonuç vermediği görüldü. Çin, Rusya ve Türkiye'den oluşan direniş ekseni buna set çekti. D A E S H projesiyle son bir hamle yapan A B D yine hüsrana uğradı. İşte Donald Trump, yeni Roma olmaya kalkan baba ve oğul Bush'larla Clinton ve Obama'ların yol açtığı siyasi hezimet atmosferinin ürünüdür. Küreselcilerin maruz kaldığı yenilginin sembolüdür. Bu yüzden nefretleri bitmiyor.
Öldürdükleri Trump'ın kadavrasını bile hala bıçaklamakla meşguller. Bu bağlamda Trump'tan daha fazla Türk, Rus ve Çin liderlerden nefret ettiklerini unutmayalım. Ülke içinde kutuplaşmanın had safhaya çıktığı bir aşamada A B D emperyalizmi Biden yönetimiyle dünyaya yeniden yelken açtı. Sloganları ise Amerika geri döndü. Ancak bu Amerika öyle zannedildiği gibi askeri, siyasi, ekonomik ve kültürel gücüyle dönmüyor. Yeni Amerikan emperyalizmi Big Tech denilen büyük teknoloji devleriyle dönüyor. Buna artık teknolojik tiranlık deniliyor. Şirketleşen A B D'den giden bir süreç var karşımızda. George Orwell'in ütopik romanı bin dokuz yüz seksen dörtte Big Brother'ın Okyanusya ülkesini totaliter bir şekilde yönetmesi gibi Amerika'nın yeni egemenleri olan Big Tech'lerde Twitter, Facebook, Instagram, Google, Apple, WhatsApp ve Amazon gibi dijital ordularla tiranlıklarını kuruyor. Halkı manipüle ederek üç Kasım iki bin yirmi seçimlerinde kansız bir devrimle Trump'ı saf dışı eden bu tiranlık yaptıklarından pişmanlık duymuyor. Trump uyguladıkları faşist sansür sayesinde A B D'deki silahlı protestoları önlediklerini bile savunuyorlar. Bu yeni tiranlar sadece Trump'a soykırım uygulamadı. Örneğin A B D Senatörü Josh Hawley, The Tyranny Big Tech kitabını iki yıldır basamadı. Regni Yayın Evi, o da Trump seçimleri kaybettikten sonra kitabı basma kararı alabildi. Kendi başkan ve senatörlerine bunu yapanlar dünyaya neler yapmaz ki? Tiranların yeni hedefi hükmedemedikleri liderleri beşinci kol faaliyetleriyle tasfiye etmek. Bunu açıkça söylüyorlar da. Dolayısıyla kitleleri manipüle ederek sandık sonuçlarını etkileyebildikleri Trump'ın devrilmesiyle kanıtlandı. Artık riski yüksek darbe ve işgal benzeri konvansiyonel yöntemler yerine hedef ülkelere yönelik sosyal ve siyasal algı operasyonlarına dayalı yeni tarz dijital darbelere ağırlık verecekler. Öyle anlaşılıyor ki Big Brother'dan Big Tech'e doğru yol alan yeni dünyada teknolojik savunması zayıf ülkeler A B D'nin yeni tiranları tarafından teker teker işgal edilecek. Bercan Tutar.